Dikkat dikkat. Yargıç geldi.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Mola bitti. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Kim bu? Bu kesin suçlu. Bu tipinde suçlu.
Yok bir şey yok, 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 hayır hayır.
Haydi bakalım. Bakalım ne yapmış bu? James'i hatırlıyoruz burayı. Önceki bölümü izlemeyenler izlesinler. Bunu zaten moladan önce konuşmuştuk. Ben bunun hemen şuradan tekrar bir delillerine bakayım. Bunu öldürmek için ip kullanmışlar. Kırmızı gül varmış. Tamam, sen ne diyorsun? Bir daha konuş bakayım. Francis'le arkadaşlığınız ne kadar uzun süreye dayanıyor dedik. 4 yıldır aynı şirkette çalışıyoruz. Fakat son 2 yıldır yakın bir arkadaşımız bulunmaktaydı diyor. Şirkette Francis Crims'i sevmeyen ya da onu yakın zamanda tehdit etmiş birisi var mı? Hayır, bildiğim kadarıyla böyle birisi yok. Zaten kendisi şirketimizin CEO'suydu diyor. Yönetim kurulu ekibimizin üyesi. Herkes seviyordu bu adamı diyor. Adı geçen bara ondan sık gider miydiniz? Evet, haftada en az 2 kere giderdik diyor ve dertleşirdik diyor. Şimdi bundan da konuştuk. Ortada bir delil de yok. Yani bunun öldürdüğüne dur karar vereceğim. Karar geliyor. Bunun öldürdüğünü kanıtlayan herhangi bir şey var mı? Dijital delil. Dijital delil de yok. O zaman bu adam suçsuz kardeşim. Bakayım. Tamam, konuşmamız böyleydi. Yargıç sesegel olarak evet, kararımı veriyorum. Ver alttan müziği. Bence bu adam tipi her ne kadar katile, seri katile benzese de sevgili James Redlow suçsuzdur. Kararı onaylıyorum. Hazır mısınız? Sessizlik. Aha, mektup var. Kovuldum. Yoksa suikaste mi kurban gideceğim? Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Davalarda verdiğin kararlar neticesinde maaşına zam yaptık diyor. Haftada 700 dolar. Allah'ım şükürler olsun. Gidip en azından bir bara mara gidip bir şeyler içebiliriz. Adalet Bakanlığı. Teşekkür ediyorum Adalet Bakanlığı. Vurulursam başarılı. Tutuklanma ihtimalim başarılı. Nice. Burayı da geçtik. Kardeşim delil yok. Lütfen şifrenizi girin. Para ver. Bana para ver. Hoş geldin. Maaş ödemem 700 dolar. Ev kirası 300 gitti. Alışveriş gitti. Para kalmadı. 200 dolar. Ver para ver. Para ver. Bana para ver. 200 dolarımı aldım. Oh, cüzdanıma koydum. 200 dolarım var. Allah'ım ilk defa cebimde. Aha. Bu karar hepimizi memnun etti. Kesinlikle böyle bu ülkeye böyle dürüst yargıçlar lazım. Benden bahsediyor. Tebrik ediyorum. Bravo. Ben var ya adalet savcı yargıcıyım. Vicdanımızı rahatlattı diyor. Of ne güzel mesajlar. Dava güzel bitti diyor. Teşekkür ediyorum. Evet hanımım.
Bu arada akıl sağlığım çok iyi. Suikaste kurban gitmeye o bir taraftaydı. Hanımım ne haber ya? Bir şey istiyor musun? 200 dolarım var, sana bir şeyler alayım mı? Şşt, oğlum kedi. Miau. Mama alayım mı sana mama? Kızım sen niye bu kadar üzgünsün ya? Sen hocan öğretmen mi taktı sana, ne oldu ya? Derslerinden zayıf mı aldın? Önemli değil o kadar. Burada şu bara git diyelim bakalım ya. Belki şuradan bu içecekler ne böyle? Ayran var mı ayran? Tamam ben bir şalgam... Ha, gerek yok ki. Akıl sağlığım düşerse gidebiliyorum. Tamam gerek yok, gerek yok. Ay, şalgam içecektim de. Günü bitir diyelim. Evle işimiz yolunda. Güzel. Evet 3. hafta dava 1. Bu arada ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ne yap? Aha iki kişiler. Bu kim ya? <gasps> İşler sarpa sarıyor. Tamam. Şimdi hemen bir okuyalım. İki kişi var karşımızda. Adı, bunun sağdaki adı Eldon Duncan. 30 yaşında erkek. Sabıkası var. Daha önce sabıkalanmış. Tehdit etmiş. Kasıtlı adam yaralama. Evet, olay akşam saatlerinde Eldon Duncan adlı şahsın evinde gerçekleşmiş. Bunun evinde gerçekleşmiş. Tamam. Yaralamaya sebebiyet veren Arthur Darrell adlı şahıs. Öbürü müydü Arthur Darrell? Ha, bu adam da yaralamaya teşebbüs etmiş, tamam mı? Olay gerçekleşti hemen sonra kaçmıştır, sıvışmış. Bu adam bıyıklı bunu şey yapmış işte, anladınız siz onu. Kaçmış bu. Sonra Duncan Arthur Darrell hakkında yakalama kararı çıkartılmıştır. İhbar etmiş, tamam. Yapılan ihbar sonucu ekiplerimizle başlatılan aramada Arthur Darrell adlı şahıs kız kardeşinin evinde saklanmış kanepenin altına. Ondan sonra akşam saatlerinde al bunu al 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 yapmışlar, karakola getirmişler. Güzel. Tamam, buraya kadar her şey güzel. Duncan diyor ki bundan bir ay öncesinde Arthur Darrell adlı şahıstan bir miktar borç almıştım diyor. O bıyıklıdan borç almış bu. Tamam. Beni sürekli arayıp borcunun iki katı olduğunu şeye girmiş olay. Anladınız mı? Kalpazanlık değil. Ne deniyor ona? Tefeci tefeci. Biraz daha borcun ödemezsen artıyor demiş. Ben de ona çalıştığım iş yerinde henüz ödeme alamadım. Kardeşim bana birazcık müsaade et, şu aralar darım, borcumu mutlaka ödeyeceğim diye birçok kez söyledim diyor. Buna rağmen beni arayıp taciz etmeyi hiçbir zaman bırakmadı ve bir süre sonra kadar da eve gelip beni takip etmeye başladı diyor. Tamam, devam. Bu durum polis ekiplerine birçok kez bildirmeme rağmen olumlu dönüş alamadım. En sonunda iş yerimden çıkıp evime vardığım sırada arkamda Arthur Darrell'ı gördüm. Elinde bir bıçak olduğunu fark ettim. Bıçağı bana doğru doğrultarak sessiz olma ve onunla beraber daireme çıkmamı istedi. Korktuğum için tepki veremedim. Ardından daireme çıktık, eve girdikten sonra evimi karıştırmaya ve para aramaya başladı diyor. Aa, evine zorla girmiş bununla beraber. Duncan diyor ki bulamayınca da elindeki bıçağı <laughs> bacağıma sapladı diyor. Ardından da hızla daireden kaçtı. Sonrasında telefonumu alıp ekiplere yardım isterim diyor. Bacağına saplamış bıçağı. Yaklaşık bir ay öncesinde de Daryl, yani o zan altındaki adam diyor ki Eldon Duncan beni arayıp bir miktar paraya borç istemişti diyor. Ben de zor durumda olmama rağmen Ona diyor verdim diyor. Ayrıca durumu da izah ettim diyor. Borç parayı verdim diyor. Bana parayı en kısa sürede ödeyeceğini söyledi diyor. Aradan bir ay geçti diyor. Ama herhangi bir dönüş yapmadı diyor. Borcumu verdiği aradım diyor. Ondan sonra belli bir tarih ve saatte evin önüne gelirsem borcunu ödeyeceğim demiş bizim Duncan. Evin önüne gittiğimde de paranın dairesinde olduğunu, yani eve gel, eve çıkalım orada verelim demiş. Eve çıktığımızda da oturmam birazdan geleceğini söylemiş. Ardından bir bıçakla karşıma dikildi, bana tehditler savurmaya başladı. Haydi, ikisi de birbirinden şikayetçi. Daryl diyor ki bir de ben de diyor her ne olursa olsun borcunu ödemesi gerektiğini söyledim. Borç yiğidin kamçısıdır dedim. Sonrasında bıçağı bana doğru savurdu. O esnada savunmak için hamle yaptım ve bıçak Eldon'ın bacağına saplandı diyor. Sonrasında korktuğum için bıçağı da alıp <laughs> İşte burası bir saçma geldi. Şimdi bak, boğuşuyorlar. Bizim Duncan Daryl'a bıçağı sallarken bu tutuyor bıçağı. O arada diyor bıçak Duncan'ın bacağına saplandı diyor. Orada da korktum ben diyor. Bıçağı alıp diyor kız kardeşimin evine kaçtım diyor. Nasıl bıçağı niye alıyorsun? Peki tamam, buraya kadar anladık. Şimdilik şu birazcık yalancı gibi görünüyor bıyıklı. Peki. Şimdi dijital delil var mı? Bir şey. Ya dijital delil niye hiç yok delil? Dijital delil niye yok bu şeyde dijital delil? Ya bu bulmacalar çok saçma ama ya. Neye göre yapacağım ben bunu? Ne ki bu? Tamam. Yes. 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 Nice. Şimdi bana delilleri göster. Şahsın üzerinde bulunan bıçak bu. Delilin üzerinde bulunan parmak. Ama şimdi bir dakika. What? Şimdi boğuşma var diyor. İkisinde parmak izi olabilir. Kim ki bu 72? Öbür sayfada ne var? Diyalog. Daryl demiş ki paramı ne zaman vereceksin ulan demiş. Duncan demiş ki bana biraz daha zaman ver lütfen. En kısa sürede geri ödeyeceğim. Yetti artık, daha fazla beklemem mümkün değil. En geç yarına kadar ödemezsen olacaklardan ben sorumlu değilim. Sakin ol, ödeyeceğim diyorum ya. Yarına kadar ödemezsen seni öldürürüm. Ellam. Ankaralıymış bu. <laughs> Tamam da şimdi burada Daryl yani tehdit eden. Dur, bıçağın üstündeki parmak izi neydi? 72. Hemen bakalım. 72. Ya ama sen suçlusun yani. Parmak izin de senin çıkmış. Evet. Kısacası bu dayı sıkıntılı. Bu dayı suçlu. Ben bunu suçlu görüyorum. Çünkü parmak izi de çıkmış zaten bıçağın üstünde. Bir de konuşmalarını dinleyelim. Arthur Daryl adlı şahsı nereden tanıyorsun? Söyle bakalım. Duncan'a soruyorum bu arada. Duncan yani şu suçsuz olan, sabıkası olmayan, bu sabıkası da var. Geçtiğimiz sene sosyal medyada tanışmışlar, buluşup arkadaş olmuşlar. Olabilir. Peki bıçağı sana sapladığında bıçağı hangi elinde tutuyordu? Bıçağı sol elinde tutuyordu ve bana sapladığında da sol eli saplamıştı. Bundan eminim. Sol el sağ el ne farkı var ki? Adlı şahıs seni haftada kaç kere arıyordu? Haftanın her günü beni arayıp şey yapıyordu diyor. Rahatsız ediyordu diyor.
Eric Duncan adlı şahsı borç verdim günle olan gece günü arasında arayıp rahatsız ettin mi diyor. Hayır etmedim sayın yargıç diyor. Allah Allah. Duncan adlı şahıs sana bıçağı hangi eliyle doğrulttu? Öbürünü konuşturuyoruz şimdi. Yanlış hatırlamıyorsam sağ eliyle doğrultmuştu diyor. Ya sağ sol tamam da biz bilmiyoruz yani sağlak mı solak mı muhabbeti. Ben bir şey söyleyeyim, ben kararımı veriyorum. Dijital delilimiz var mıydı? Dijital delilimiz de yok. Dikkat. Şimdi bu adam suçlu. Bu adamın suçu ne acaba? Bakın hırsızlık, sözlü saldırı. Çünkü seni öldürürüm demiş. Tehdit ediyor yani. Hakaret, tehdit, tehdit. 2 yıl. Ağırlaştırılmış ceza. Dur. Şimdi bir dakika, bu sabıkası vardı. 4 yıl. Hoba. Ondan sonra başka ne var? Fiziksel saldırı var. Çünkü bıçak saplamış bacağına. Kasıtlı adam yaralama 14 yıl. Bunun şeyi vardı değil mi ya, sabıkası bunun? Dur bakayım. Aa, bunun sabıkası yokmuş, pardon. Ağırlaştırmış vermeyeceğiz. Öbürünün mü sabıkası var? What? Aa, unuttum ben onu. Nereye gitti öbürü? Ha, bunun sabıkası varmış. Tamam. Bunu ağırlaştır ama suçlu o. Onu ağırlaş. Anladınız siz onu. Ne vereceğiz biliyor musunuz? Bakın hemen gösteriyorum. Hemen gösteriyorum. Şuradan 8 yok 2 yıl. Buradan 2 yıl yedin. Fiziksel saldırıdan 8 de oradan yedin. 10 yıl. Haneye oluyor mu? Evine de gitmiş çünkü. Ama yok, olmuyor o. Çünkü kendi yukarı çağırdı beni falan demişti. Başka var mı? Dur şunu şey yapalım. Bakalım. Azmettiyle fiziksel saldırı yaptı. Kamu davası. Kaçakçılık bulunan hiçbiri yok. Tamam, 10 yıl. 10 yıl seni suçlu buldum çocuğum. Kararı açıklıyorum hakim olaraktan. Sessizlik. Hakim kararını açıklıyor. Sevgili Daryl bıyıklı. Gel bakayım sen buraya gel. Seni suçlu buldum kardeşim. Sen suçlusun. 10 yıl veriyorum sana. Haydi hayrını gör. Haydi hayrını gör Daryl. Kararımı onaylıyorum. Sessizlik. Evet. Kim öksürdü? Ne oluyor ya? Onaylayamadın mı? Ha! Duncan. Duncan suçsuz. Duncan suçsuz. Ha tamam. Suçsuz. Seni serbest bırakıyorum Duncan. Seni serbest bırakıyorum. Öbürünü atın içeri. Bakalım ne oluyor bize? Bir şey oluyor mu? Yes! Tutuklanma ihtimalim? Yes! Ya var ya. Kral bir yargıcım, kral. Oh, evime geldim, hoş geldim. Akıl sağlığım yerinde. Cebimde 200 dolar param var. Güzel. En kalitelisi de bende var. Bende var. Hanımım. Ha? Sana bir makyaj seti falan bir şey alayım. Çocuğum PlayStation 5 ister misin? Kedi. Sana bir mama alayım. Kızım tamam, günü bitir dedik. Bir sonrakine haberlere çıktık. Yasa teklifi kabul edildi. Akıl sağlığı yerinde olmayan suçlular aha ceza almak yerine tedaviye gönderilecek. What?
Nasıl anlayacağız deli mi değil mi adam? Dava 2. Evet, duruşma başlıyor. Aha biri geldi, hoş geldi. Selamünaleyküm. Kimsin sen bakalım? Hemen bir dosyasına bir göz atalım. Kimmiş bu? Howard Rost. Yaşı 25. Güzel erkek, parmak izi sabıkası yok. Akıl sağlığı testi bak pozitif. Bu deli. Aa, bu akıl sağlığını kaybetmiş bu. Muz Cumhuriyeti Mahkemesi suçlu bilinçli olarak diyor kamu malına zarar vermiş bu. Ama akıl sağlığı yerinde değil. Olay Tentor Belediyesi'ne ait bankaları kullanan vatandaşlar vasıtasıyla fark edilmiş. Gelen şikayetlerin olayla ilgili soruşturma başlamış. Kamera kayıtları detaylı bir şekilde incelemiş. Olayın muhatabının Howard Ross bu. Banklara bir şey yapmış. Ne yapmış? Çişini mi yapmış acaba? Çözüm olarak belediye binasının önünde yeni bir bank konulmuş ve bekleyişe geçirilmiştir. Howard Ross adlı şahıs öğle saatlerinde banka oturmuş ve cebinde kesici bir alet çıkartmış. Bu sıra ekiplere tam da adam bir şey yapmamış ki. Öncelikle bunu yapmanın hiçbir suç olduğunu bilmiyordum. Bunu yapmamın sebebi istemeden kötü bir alışkanlık edinmiş olmam ve bunun bir bağımlılığa dönüşmesidir. Bunu artık kontrol edemiyorum. Fakat dediğim gibi bunu ne yapmış? Bir şey yapmamış ki. Öğle saatlerinde banka oturmuş ve cebinden kesici bir alet çıkartmış. Bir şey yok. Allah Allah. Bir şey yok burada. Bence. Tamam peki. Şöyle yapıyoruz. Dijital delil var mı? Kamera kaydı falan. Ya niye dijital delil yok ya? Uygulamada da bir şey yok. Tamam o zaman açıyoruz bulmaca kutusunu. Haydi bakayım. Ha, bu buradan gelecek. O zaman bu mecbur böyle olacak. O zaman bunun aşağı inmesi lazım. O zaman bu buradan gelse, bu buradan şöyle dönse, bu buradan yukarı verse, buradan bu buraya gelse, bu buraya gelse oldu. Yes, aç kutuyu. Aç kutuyu, bakalım deliller neymiş. Şahsın zarar verdiği banklar, ama bu şahsın verdiği nereden malum? Oh, maket bıçağı, tornavida, keski. Ne yapacağız bunu? Şahsın zarar verdiği banklar diyor ama bakın delilde. Bu şahıs vermiş, bu belli yani demek ki. O zaman delilde de öyle, o dediğine göre şöyle yapıyoruz. Bakalım. Kamu malına kamu davası. Kamu davası. Kısıtlama ihlali değil. Bilinçli olarak kamu malına zarar vermek. Cezası 12 ay. Ama diyordu ki bu adam diyor akıl sağlığı yerinde değil selam diyordu. Buna diyordu şey cezası vereceksin diyordu, öyle değil mi? Demiyor muydu? Bak akıl sağlığı tamam. Buna akıl sağlığı cezası. Toplaşın. Dur bir dakika. Dur, özür diliyorum. Geri gel. Geri gel, vazgeçtim. Vazgeçtim. Sen bir konuş bakayım, bir şey diyecek mi? Yaptığın bir suç teşkil ettiğini bilmediğini varsayalım hadi sen. Peki bu bankları ve oturakları kullananların vatandaşlar olduğundan bilmiyordun ya. Tabii ki biliyorum sayın yargıç. Fakat bunu yaparken olayın o kısmını düşünmüyordum. Ben deliyim diyor çünkü. <laughs> Bunu yaptığına pişman mısın? Yok diyormuş. Kesinlikle pişman ve bundan sonra kamu huzuru için elimden geleni yapacağıma söz veririm. Tamam. Ya ama buna ceza olarak şey vereceğiz. Howard Roads toplan. Toplaşın sensizlik. Akılsa aa bak yeni bu. Bunu tedaviye gönderelim. Ceza vermeyelim adama, zaten pişmanmış. Zaten azıcık da şey sıkıntılı. Kararı onaylıyorum. Güle güle seni hastaneye gönderiyorum. Allah. Başarılı.
Yes! <laughs> Nice. Oh, evime geldim. Ya para nerede? Para niye yatmıyor bana? Akıl sağlığım yerinde, hanımımla gayet güzel, çocuklar hiçbir şey değil. Ya burada hiçbir şey değişmiyor ya. Uyuz oluyorum ya. Bir şeyler almak istiyorum ben buraya. Alışverişe gidemiyor muyum ya? Hadi bakalım dava 3. 3. hafta. Hadi bismillah Allah'ım. Adana şey gibi, adliyesi gibi. Aha. Wall Music Producing Company. Ay, telif hakkı muhabbet kesin. Bak, Wall Music Prodüksiyon şirketi, Tranx Music Prodüksiyon şirketi. Allah, en sevdiğim. En sevdiğim telif davası var kesin. Bakalım neymiş. Dava konusu Tranx. Hemen bakalım Tranx hangisiydi? Soldaki kara olan. Tranx isimli müzik prodüksiyon şirketi The Wall isimli kadının şirketinin kendilerine ait olan bir parçanın altyapısını kullandığını, beatleri kullandığını ve telif hakları ihlal ettiğini. Davalı. Wall Music Production davacı bu. Bu davada bir adet dijital delil bulunmaktadır. Sonunda dijital delil. Tranx Müzik şirketi geçtiğimiz haftalarda yeni bir parça yayınlamış. En eski kim yayınlamışsa odur. Parça yayınlandıktan 3 gün sonrasında ise The Wall isimli müzik şirketi kendine ait bir parça yayınlamış. Bunun üzerine Tranx Müzik Şirketi parçanın altyapısını delil göstererek telif hakkını ihlal ettiğini 10 milyon dolar mı? La ben de yapayım o zaman, altyapı vereyim, telif atayım millete. Tazminat ödemesi gerektiğini savunmuştur. Haklılar bence. Şimdi Tranx'in davayı açan avukat diyor ki yayınladığınız parça için çok fazla zaman harcadık ve sonunda parçayı bitirdik ama diyor birkaç gün sonra The Wall diyor bunu bizden çaldı diyor. Altyapısının birebir aynısını kullandığını falan ama altyapı sıkıntı, bakın melodi yok orada, altyapı telife girmeyebilir. Buradaki sorunumuz bunu yapmaları değil, bunu izinsiz bir şekilde yapmaları. Karşılığını almayı umduğumuz tazminat davası açtık diyor, gereğini yapılmasını arz ederiz diyor. The Wall Müzik Şirketi diyor ki parçamız tamamen özgün bir altyapıyla ve ses mühendislerimizin uzun uğraşları sonucu oluşturuldu. Bu tazminat suçlama kabul edilemez. Biz yaptık diyor yani. Eminiz ki daha öncesi onlardan da öne çıkan parçalar, onların da bizim altyapımıza bence parçalar birbirine benzer diyor altyapılar diyor. Mağdur olmak istemiyoruz, gereğinin yapılsın. Tamam, hemen şöyle yapıyoruz. Dijital delil dinleyelim. Dinleyelim. Ay gençler, işte uzmanlık alanım. Tranx'in iddiası bizim altyapımız diyor. En iyi yargıç benim, sese gel, sese doğru gel, adaleti ben sağlarım. Yo. Tamam. Dinliyoruz. Oy. Çok iyi müzikler ha. Telif bize yemeyek telif.
Şimdi buradaki melodi çok benziyor. Ama altyapı tamamen farklı. Onu söyleyeyim. Altyapıyı dinleyeceğiz. Melodiyi bırakın. Çünkü püf noktası burada, altyapı beat'i çaldılar diyor. Bak dinle. Bir kere hız bile farklı. Bambaşka kardeşim, yok. Aynısı değil. Aynısı değil. Direkt kararımı veriyorum gençler. Direkt. Dur bir dinleyeyim mi sizi? Dinlemiyorum da, tamam. Kararımı açıklıyorum. Bir müzik mühendisi olarak aynı zamanda. Aha. Kararı seç. The Wall Müzik şirketinin suçlu bulunması. Hayır. The Wall Müzik şirketinin suçsuz bulunması. Bence suçsuzlar. Altyapı bambaşka çünkü. Karar verilmiştir. Suçsuzluk. Mektup geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Yes! Zam üstüne zam alıyorum. İyi ki müzik öğretmenliği bölümü okumuşum. Yüksek lisans yapmışım. Doktora yapmışım Allah. Müzisyen yargıcım ben. 800 dolar. Teşekkür ediyorum Adalet Bakanlığı. Canımsın. Dinleyelim. Bakalım. Başarılı. Bakalım. Bakalım. Başarılı. <laughs> Güzel. Oradan müzik üstü benziyor melodisi ama. Aa, para. Para ver. Para ver. 300 dolar. Para çekeyim mi ya? Çekiyorum da yiyemiyorum ki parayı. Çekmeyeyim, dursun. Tamam, dursun paramız. Bakiyen de henüz çekilmiş. Almadan devam et. Sonraki haftaya kadar ATM'ye vur. Tamam, gerek yok ya, dursun parayı. Allah'ım! Tam parayı almadım. Çocuk bir şey istiyor benden. Ünlem çıktı çocuğumdan. Çocuğum ne istiyorsun? Yavrum benim. Delikanlım. Metan. Oğlun kıyafetlerinin eskidiğini söylüyor. Yeni kıyafet için... Ha. Ha! Şok! Şok oldum şu an. İflas ettim. 100 dolar için iflas mı olur? Homeless oldum, homeless. Bana para ver, para ver oldum. Homeless oldum 100 dolar için nasıl olur? Ama nasıl üst üste geldi, ben 300 dolara dedim ki hiçbir şey yaramıyor zaten, bir şeye gidip bir şey değişmiyorum etmiyorum dedim, para lazım değil dedim bana dedim. Ha, başım ağrıdı. Ha.